Tüm katılımcıları saygıyla selamlayarak konuşmama başlıyorum. Başlamak istiyorum. Konu Zazaca'dır. İki gündür Zazaca'ya ilişkin e, değerli katılımcıların sunduğu e, düşünceleri var. E, değerli bilimsel araştırmalarıyla birlikte fikirlerini sundular. Bu konuda benim de biraz e, Zaza diline ilişkin değil de biraz daha tarihi derinlikten gelen uygarlık tarihindeki Zazaca'nın ve Zaza'nın durumunu ele almaya çalıştım. Bu sunumuna ilişkin düşüncelerimi sunmak istiyorum. Bundan önce Zazaca'ya ilişkin bir iki söz söylemek istiyorum.
Çê
Özet halinde sunarsanız seviniriz.
Zu qalkerdiş ra benzer bü nebat awk ra. Dil konuşmayla yeşerir, doğa suyla. Her çi zon xu qal ken û wihar zon xu vejyen. Ço zon xu ra bihewilse ço xu ra yo çî ken vîn. Wextûno çewî xu ra ber kerdase zaf çî ken vîn. A wext çîkê çewî nîmonen. A wext çîkê çewî nêmense ço ben bîye wihar çî. Çî bîye wihar çî nîyo nêhesibîyen. Her şey kendi diliyle, dilini konuşur ve kendi diline sahiplik eder. Bir, biri dilinden vazgeçerse kendinden terk ederse kendinden bir şey kaybetmiş olur. Birisi kendinden bir kapı açtı mı çok şey yitirmiş olur. O zaman hiçbir şeysi kalmamış olur. Hiçbir şeysi kalmayan da hayattan sayılmaz. Bununla birlikte bin dokuz yüz seksenlerde tırnak içinde söylüyorum, bazı bilimsel araştırmalarda Zazaların uz boyları olduğu, işte Türk, Türk, Türkçenin işte ön boyları olarak Orta Asya'dan buraya geldiği söyleniyordu ve Türkçe'ye mal ediliyordu. Bugün ise Kürtçe'de, Kürtçe siyaset yapan insanların Kürt, Zazaca'nın Kürtçenin bir lehçesi olduğu vurgulanıyor. Biliyoruz ki tarihte Osmanlı döneminde İranlılar Zazaları sahiplenmek için ta Erzincan'a, Antep'e kadar bu bölgeleri e, işgal etmişlerdi. Yahut da e, gelip almışlardı. Buna benzer birçok kişi Zazaca'ya sahip çıkmış. Acaba çok sevdiklerinden mi? Yahut da politik hesaplarından mı? Onu sizin takdirinize bırakıyorum. Ancak birçok arkadaşın da belirttiği gibi Bizim bir doğaya, bir tabiat ortamına indiğimiz zaman ne kadar çok çiçek olduğunu gördüğümüz zaman hem ruhsal anlamda hem görsel anlamda bir doyuma ulaştığımızı görüyoruz. Her dilin bir çiçek varsayımıyla yaklaşırsa aslında hayatımızda yitirilen her çiçeğin bizden birçok şey yitirdiğini görüyoruz. Bunun için tüm çiçeklere saygı duymamız lazım ve onun varlıklarını sürmeleri için onlara destek olmamız lazım. Bu konuda Dersim'den Zazaca'ya yönelik Zazaca bir dildir diyen arkadaşımı en içtenlikle kutluyorum. Çünkü Zazaların kendine sahip çıkmalarından, kendi kültür ve dillerine sahip çıkmalarından ziyade Zazaların kardeşi olan bütün halkları kardeş görüyorum. Onların yitirilmekte olan bir kültüre sahip çıkmaları gerekiyor. Bu vesileyle ülkemizde yaşayan bütün dillere ve kültürlere sahiplik etmemiz gerekiyor ki, çünkü onlar tarihin derinliklerine gelen, bize sunulan birer kültürdür. Bunun için İbn Haldun'dan bir tarihi söz sunmak istiyorum. Tarih, toplumsal olayların nedeni toplum, toplumun kendisinde aramak gerekir. Yani Zazalar bu durumda kendini hep başkalarında aradılar bugüne kadar. Ve dikkat ediyorsak hala kendimizi ya Fars'ta ya başkalarında ya diğerlerinde arıyoruz. Mutlaka kültürlerin birbirinden alışverişleri vardır. Bir de şunu da unutmamak gerekir ki biz bir ağacın dallarıyız. Bu ağacın kökünden gelen bütün kavramsal değerler hepimizin ortak müşterek değerleridir. Onun için bu dallardan da birbirine alışverişler vardır. Tarihte çok acı olaylar da yaşandı. Bunun örnekleri ileriki sayfalarda vermeye çalışacağım. Zazalar bu durumda kendini hep başkalarında arattılar ve bu durumda onların hep yanılgılara götürüyor. Kendi geçmişini ve kendi kültürel değerlerini doğru aramanın yolu kendinde ve kendi çöplüğünde, kendi kültürel değerlerinde aramalıdır. Kanımca izlenmesi gereken en doğru yoldur. Birinden birkaç kavram eğerse bizim kültürümüzde varsa bunu illa kendimizden koparıp atmak değil, o bize katılan bir başkasının güzel değeridir, kokusudur, bir rengidir. Alman düşünür Gottfried Herder'in tarihe ilişkin şu sözü: insanların tarihini insanların kendinde doğal yetenekleriyle içinde bulundukları doğal koşullarda aramak gerekir. Yani e, tarihin ereği insanlığın varmak Varmaktır. Tarih bu ereği gerçekleştirmek için sürekli onların olgunluğunu doğru eriştirir. Demek de kendi tarihsel akarı ve döngüsü olmayanlar bir başkasının akarı ve döngüsüne akmak zorundadırlar. Bu böyle gördüğümüz takdirde böylesi bir durumda kendini kendinde değil de onun akarı çizgisinde ve onda aramak başlar. Onun için bizim kendi kültürel değerlerimizin derinliklerinde ararsa aslında çok şey var. Yine değerli bir hocamızın sunduğu şey şudur: hiçbir dil bir diğerinden fazla zengin değildir. Eşittirler. Biri bir herhangi bir nesneye bir ifadeyle ifade eder, ihtiyaca göre biri ise beş çeşit ifade eder. Bu da onun kendi zenginliğidir ve her kültür yine birbirine değer katar. Geçmiş siyasal, siyasi bilginlerimiz bu konuda çok büyük hatalara düştüler. Buna ilişkin şöyle bir örnek vereceğim kendi hayatımdan. Ben beş yaşından sonra Türkçe öğrenmeye başladım. Ve öğrenirken de çok zorlandım okulda. Beş yıl sonra da Fransızca öğrenmeye çalıştım. Bunu Türk kardeşlerime öneriyorum. Siz kendi ana dilinizden değil de beş yaşından sonra bir başka dille eğitim gördüğünüz takdirde ve bir beş yaş sonra da bir başka dille tanıştığınız takdirde ne kadar bilimsel, ne kadar verim alırsınız ve ne derecede zorlanırsınız. Onun için bütün bilginler de bunu bilir ki insanlar kendi doğal akışından aldığı gıdayla daha güzel akarlar ve daha verimli olurlar çevresine. Onun için bilginlerimizden en büyük ricam şudur: biz bütün çiçek bahçelerini sulayalım ve onların kurumasına müsaade etmeyelim. Evrensel doğal döngüsü içerisinde birçok şey dönüşecektir mutlaka ki. Bu evrensel yasalardır. Onların önüne bizim geçme gücümüz yoktur. Arkadaşlar da belirtti. yedi bin, altı yedi bin tane dil konuşuluyor. Süreç içerisinde bu nasıl bir anadan doğuşla dallara ayrıldıysa zamanla bunlar tekrar tek dile dönme zorunluluğu da vardır. Döneceklerdir. Bu doğal döngüsü içinde dönüşmesi en ahlaki ve en doğru olduğuna inanıyorum. Onun için sözlerimi şöyle devam etmek istiyorum. Alman düşünür Ferger, ismi tam okuyamadığım için özür diliyorum. Bu konuda beni bağışlayın. Tarihe, tarih yasaları bir formeller dizesidir. İnsanların özgür eylemleri tarihin zorunluluğunun sonucudur. Özgürlük ve zorunluluk aynı şeydir. Özgürlük bilincine varılmış zorunluluktur. Bir insan eğerse diliyle, ruhuyla özgür değilse o insandan sonuç beklemek, verim beklemek en büyük hatadır.
Benim dilimin üstünde baskı vardı. Ben konuşamıyordum dilimi. Ben evime de gittiğim zaman hep o baskı altında yaşıyordum. Çünkü bir e, Roma işlenmiş bir baskı vardı. Ama benim arkadaşlarım Türktü. Ama benim arkadaşlarım Kürttü. Çünkü aynı coğrafyayı paylaşıyorduk. Yine bir arkadaşımız belirttiği gibi siyasilerimizin Zazaca da bir dildir. Yani beni saydıkları zaman ben, bende büyük bir rahatlama yaşandı. Demek ki ben de bu vatanın, bu memleketin bir evladıyım. Ama oysa ben on bin yıl önce de bu vatanda yaşıyordum. Benim atalarım yaşıyordu. Belki benim bu kardeşlerim de ataları yaşıyordu. He, bu bizim birinin üvey evlat sayılması anlamına gelmez. Hepimizin kardeşçe yaşaması gerekiyor. Bunun örneği birçok uygar ülkelerde görebiliyoruz. Üç dilli, üç dilliden fazla resmi dillerin konuştuğu ülkeler görebiliyoruz. Alt lehçelerin konuştuğunu görebiliyoruz. Bu konuda onlara destek ve ödeneklerini verildiğini biliyoruz. Neden biz başaramıyoruz? Sunacağım uygarlık tarihine ilişkin birçok şey belki yeni görebilmiş olabilirsiniz. Ben bir tarihçi değilim. Bir dil bilimci de değilim. Ancak buna itilmemin bir sebebi vardı. Ben çocukken burada Madrak'ta bir köyde ilkokul üçü okudum. Kirvemin evindeydim. Orada Allah rahmet etsin bir yaşlımızın bir bize anlattığı bir hikaye vardı torunuyla birlikte. Gilgamiş hikayesiydi. Ben hikaye seviyordum. Bana dedi ki gelirsen ben bunu sana anlatırım. Bu yedi gün sürer. Dedim gelirim. Akşamları gidiyordum ona. Beş gün anlattı. Rahatsızlığından dolayı gidemedim. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Cumhuriyet Gazetesi'nin İş, İş Bankası'nın desteğiyle Cumhuriyet Gazetesi'nin çıkarttığı Gilgamiş destanını okuduğum zaman Sakarya'da ben bu hikayeyi biliyorum dedim. Şunu düşündüm. dört bin yıl önce tablete yazılıp toprağa gömülen bir tabletin yer bin dokuz yüz otuzlarda çıkarıp, çıkarılarak deşifre edilmesi ve dilden dile dört bin yıldır gelen bir edebi sözün anlamını anlamaya çalıştım. Demek ki anlatılan vistoneklerin geçmişte bir tarihi dayanağı olduğu bilincine vardım. Onun için sözel tarihin önemli olduğu kanısına vardım. İdeolojik tarih bir insanın tek ayağı üzerinde durması anlamına gelir. Ki birçok şeyde çarpıtılmıştır. Siz de takdir edersiniz ki bu böyledir. Ancak bir insanın iki ayağının üzerinde durabilmesi için ezilen halklarla ideolojik tarihin karşı karşıya konularak yazılan bir tarihin doğru olacağı kanısındayım. Beni bağışlayın, tarihçi değilim.
Evet, süremiz dolmak üzere.
Öyle mi?
Sözlerimizi toparlayalım.
Gerçi uygarlık tarihi kitaplar konusudur. Ama özet yapmışım. Bende de biraz öyledir. Ancak yirmi sayfalık bir şey çıkarttım. Bu konuda
Sonuç olarak özetlersek iyi olur.
Peki, teşekkür ederim. Bu konuda tarihten aldığım birçok e, şeyler vardı. Aryanlardır, e, Mitanilerdir, Hititlerdir, Hurilerdir, Luvilerdir. Bunların Mezopotamya'dan dışa doğru açıldığını zaten metninde sunmuştur. E, bundan önceki süreçte Batı anlayışı bizi Yunan kıyılarına götürüyordular. yirmi yıla otuz yıla kadar öğretti. Ta ki tarihçi Gordon Childe'in Mezopotamya'nın derinliklerine işaret etmesine kadar. Ondan sonra buraya yöneldik. Demek ki bazı şeyleri yanlış yapabiliriz. Her konuda da olduğu gibi. Onun için ya bugünün doğrusu yarının yanlışı olabilir kaygısıyla Mezopotamya'dan gelişen dışa doğru dallarını veren halkların aslında dillerinin de derinden gelen bir şey olduğunu bilinciyle, kaygısıyla hareket etmek gerekiyor. Ee, Dimilillere ilişkin söylenen şey şunu gördüm. Yani Dimilillerin arkadaşların farklı anlatımlarıyla bir coğrafya oturtmaya çalıştım. Ee, Hazar boyları, Orta Zagros, Kuzeybatı Irak, Suriye ve Anadolu coğrafyasına bir nevi oturtmuş oldu. Bu yanlış değildir aslında. Zazaların tarihte birçok şey de farklı isimlerle anıldı. İsim takılır, isim kendisi kendine takmaz. Sümerler'de kişiler yirmi yaşından sonra isim alırdılar. Metnin sonunda zaten Sümerce, e, Hurice, Luvice, Mitanice, e, Hititçe, Zazaca karşılaştırmaları yaptım. Hocalarımız belki takdiri sözler birebir durma. Ama Vaşturi Zazaca'da Vaşturi'dir. Sümerce'de Vaşturi'dir. Kürtçe'de Vaşturi değil, Farsça'da Vaşturi değil veya da olabilir. Kardeş halklarda birbirinden de etkilenmiş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz. İbrahim Bukan'a.